Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün tekrardan Forsaken videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Guest'i Milestone dörde kasacağım. Kendisi doksan bir seviye arkadaşlar. O zaman biz direkt başlayalım. Evet. Geliyor sanırım. Hayır hayır gelme. Arkadaşlar Center'den beleş peri alabilirdik. Ama olsun. Arkadaşlar biz devam edelim. Şöyle yaptım da biraz kontrol için. Kayıtta mıyım diye. Güzel. Evet. Şimdi arkadaşlar jeneratör yapayım ya. Jeneratörler bir olsun. Abi trap koymuş. Neyse şunu yapalım. Mousepad biraz şey yok arkadaşlar mousepad'im. O yüzden biraz kötü yapıyorum. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim. Aa, dur şunu şöyle yapalım. Ah, dur bu nasıl oluyor? Aga bekle, başka bulmaca alacağım. Ah, hayır, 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 hayır. Allah çarpsın blok bastım. Hayır. Gittik. Arkadaşlar bu arada size şöyle Guest'imi göstereyim. doksan bir seviye. Ee, yani bilmiyorum. Yapabilir miyiz? Bence part iki ya da part üçte bunu yapabiliriz arkadaşlar. Ben de başka kostüm alacağım. Rebel almıştım. Ne alalım? Little Brother alalım arkadaşlar. Little Brother güzel. Ve arkadaşlar dükkandan alabilirsem e, şeyi alacağım. Son Guest diye bir şey var arkadaşlar. Onu alacağım. Evet. Bayağı mutlaştım arkadaşlar ya. Buraları kesebilirim. Oh.
Evet. Arkadaşlar buraları kesmiş de olabilirim, kesmemiş de olabilirim. Bakalım yani yapabilecek miyim? Artık videoları biraz editlemeye çalışacağım arkadaşlar. Bir bizi de kırk abone yaparsanız arkadaşlar, yani beni kırk abone yaparsanız çok sevinirim. Ya biz bu aileyiz arkadaşlar. O yüzden yani abonelikten çıkmayın. Ve yani videoları seviyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ee, o yourself. Hocam işimiz bitti gibi. Bilmiyorum. Evet. Ee, video mu diyor? Evet diyor. <laughs> Easy. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bu da bizim kuzen. O zaman direkt başlayalım. Oo, Sonic. Aga Metal Sonic avatarı yapmış. Şurada bir Little Brother daha var. Buna yardım edelim arkadaşlar. Ya aga bu kadar hızlı yapılmaz ya. Evet. Abi arkadaşlar mouse yani inanılmaz kötü cidden, hareket ettiremiyorum. Mousepad pardon. Mousepad çok kötü. O yüzden çok iyi hareket edemiyorum. Buraları kesebilirim arkadaşlar dediğim gibi. Aga nerede bu? Çilleniyor mu? Ben anlamadım. Çilleniyorsa güzel, bedava level arkadaşlar. Şöyle bakıyorum da kimsenin şeyi yani kimsenin canı azalmamış. Aga ya adam A F K. Aga bedava çillenmiş adamı yendik. O zaman evet. Şimdi katil kim oluyor? Swimming Fish. Hmm. Güzel isim. Bizim kuzen hesap da böyle arkadaşlar. Ha, video bitince bana at diyor. Ok. Evet arkadaşlar atarım. Kendim de düzenleyebilirim. Bildirim.
Evet. Ve şimdi başlıyoruz. Oh. bir x bir x güzel. Kapibara U kırk üç. Güzel isim. <laughs> Güzel isim. Gel gel sana Aura Farm'ı göstereyim. Gel kardeşim, Aura Farm böyle yapılır. Aga şimdi adam Elliot diye medkit saldım bu arada. Aha. Jeneratör varsa hocam ben buradayım. Bak ya. Gülüyor tırrek. Arkadaşlar bu ilk game'deki emote. Belki ilk game'de oynayabilirim bu arada. Bakalım. Allah. Bismillah. Aga bizim kuzen tekte gitmiş. Arkadaşlar bu kanalda Forsaken videoları çekeceğim bir süre. Ama başka oyunlar istiyorsanız yorumlara yazın. Şu anda otuz yedi aboneyiz. Arkadaşlar kırk yapmak istiyorum. Bakalım inşallah kırk oluruz. Şöyle abi. Aa, nasıl? Nasıl yaptı lan onu? Abi nasıl yaptı oğlum onu? Neyse. Biz devam edelim. Ya. Aga ciddi ciddi yapamıyorum ya. Aga Mile Milestone üç. Oy bak adam bedava peri aldı. Aga hayır ya, Elliot kesin. Elliot. Ne yapıyorsun ya? O. Lan dur, ne yapıyorsun dedi bana. Aga oradan bedava peri alırım ya ben. Bir daha kanca atsın o. Hayır. Adam yatırdı lan aşağı. Aga kaç. Kaç. Aga adam biliyor bu arada. bir x bir x biri yani. Oynamasını ciddi ciddi iyi biliyor adam. Ama yani bilmiyorum ya. Pro bir x gibi ya. Hop. Güzel. Aga jeneratör bu saatten sonra yapamam. Ciddi ciddi mouse'um çok kötü. Aga yok. Dur. Of. Aga dur, tutturdu da onu korumak için aga Little Brother'lar birbirini korur. Dalarsa direkt blok basacağım.
Oh. Uh, Bismillah. O bana gelecek. Hop. Kaç. Hayır. Çok büyük hata. Hop. Aga staminam biterse ben de biterim. Hayır. Gidiyordum. Aga blok şu anda benim tek korunma kaynağım. Hop. Hayır. Abi. Hayır. Gittik. Evet arkadaşlar. O zaman yani son bir tur oynayacağım da bu kadar yeter arkadaşlar ya. Evet, guest kasıyorum. Part bir arkadaşlar burada bitti. Buradan istediğim, istediğiniz videoları izleyebilirsiniz. O zaman hoşçakalın ve bay bay.